Geçen seneki raffle'a katılıp sonrasında kazanamadıysanız eğer, şimdi bir şansınız daha var. Travis Scott Jumpman Jack Mocha. Sonunda bir Travis Scott Mocha serisinden ayakkabıya sahip olabildim. Koleksiyonumda gerçekten çok önemli bir yeri olacak, bundan eminim. Öncelikle Travis Scott Jumpman Jack nedir, bundan bahsedeyim size. Travis Scott Jumpman Jack serisi. Travis Scott'ın ilk imzalı ayakkabısı. Travis Scott'ın Nike'la beraber birçok işbirliği olduğu Air Force, Air Jordan, Dunk ve daha çok ayakkabısı var. Ama Travis Scott'ın hiçbir zaman kendisine ait özel bir ayakkabısı olmamıştı. Ta ki geçen seneye kadar. Bugün elimde Dark Mocha rengi var. İlk rengi Sail'dı. Daha çok Reverse Mocha'ya benziyor. Onu da çok seviyorum ama ne yazık ki onu kazanamadım. Travis Scott Dark Mocha Jumpman Jack de gerçekten çok çok güzel. Geçen sene dediğim gibi bu raffle'a katıldım fakat kazanamamıştım ve üzülmüştüm. Çünkü bir Dark Mocha serisinden ayakkabıya sahip olmayı çok istiyordum, inanın. Hemen kutudan başlamak istiyorum. Kutumuz Travis Scott'ın en sevdiği ve benim de en sevdiğim renk olan tamamen kahverengi. Sağında solunda gördüğünüz gibi neredeyse her yerinde Jumpman Jack yazıyor. Çünkü bu serinin adı Jumpman Jack. Kutumuzun arkasında şöyle bir kısım var. Şöyle yakından bakacak olursak 43 size'da Jumpman Jack TR, Jumpman Jack Türkiye. Şu kısımda bir Cactus Jack görüyorum. Burada da yazıyor yine Cactus Jack logosu ve Jordan. Uzatmadan artık kutuyu açıyorum. Yukarı böyle şöyle göstereyim. Şuradan çekiyorsunuz. Yardımcı oluyor bu size biraz. Kapağı böyle açıyorsunuz. Bir pelur kağıdı bizi karşılıyor. Ayakkabının kutusunun içi tamamen kırmızı ile kaplı gördüğünüz gibi. Birkaç detay var. Daha iyi olabilirdi bu ayakkabı. Şimdi onlara geleceğim. Yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Çok da hızlı gitmiyorum çünkü bu ayakkabı hızlı hızlı geçecek bir ayakkabı değil bence. Pelur kağıdını kaldırdığımızda bizi bir çanta karşılıyor ve ben bu çantaya inanılmaz hayran oldum. Çünkü bu tip bir çanta kullanıyordum aslında. Nike'ın falan değil. Normalde bir sneaker bag'ti, böyle bir çantaydı. Ama hani Travis Scott'a ait yapılmış imzalı bir çantayı yolculuklar yaparken falan birkaç yedek sneaker alıyorum yanıma. Değiştirmeyi sevdiğim için. İçerisine koyuyordum ayakkabımı. Ama bundan sonra kesinlikle bu çantaya koyacağıma eminim dostlarım. Çantamız şu şekilde. Kutuyu şöyle bırakıyorum köşeye. Çantamızın yakından bakacak olursak eğer şöyle bir Jordan logosu ve yanında Cactus Jack logosu bulunuyor. Ardından çantanın uç kısımlarında şöyle kahverengi eritilmiş plastik, sanki bandırılmış bir şey olmuş. Şu şekilde uçlar bulunuyor. Güzel detaylar. Biraz daha hani cool bir görüntü vermişler şu uç plastiklerle beraber. Gayet cool bir görüntü olmuş. İçerisinden şu şekilde bir kağıda sarılmış Travis Scott çiftimiz çıkıyor. Bunları birazdan nasıl aldığıma geleceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir paketlemesi var. Hepsinin bir açıklaması var. Size geleceğim. Burada ayakkabıyı elimize alır almaz bir etiket çıkıyor. Bu bildiri aslında ayakkabıyla alakalı bir bilgi veriyor bize. Diyor ki ayakkabının altında Jack yazısı var. Bu zamanla adım attıkça, yürüdükçe, kullandıkça kısacası silinecektir, bilginiz olsun şeklinde bir açıklama var burada. Onunla ilgili güzel şeyler de yapılabilirmiş yine. Açıyorum yavaştan. Evet, Travis Scott Mocha'mız.
Fresh. Güzel kokuyor. Şu şekilde yanında 3 adet bağcıkla geliyor. Gördüğünüz gibi tamamen siyah ve kahverengi moka tonlarında. Tam kahverengi de değil. Dostlarım, bu ayakkabı Travis Scott'ın ilk imzalı ayakkabısı ve Travis Scott'ın iddiasına göre bu ayakkabının çok güzel bir reklamı var. Bu ayakkabıyı hem antrenmanda, ağırlık antrenmanlarında, hem koşuda, hem basketbolda, hem de günlük olarak kullanabileceğinizi söylüyor, iddia ediyor Travis Scott. Şimdi bu iddia doğru mu? Detaylı bir inceleme yapacağız birazdan. Bu taban konusunda zaten bunları tabanla yapabilirsiniz. Tabanın birkaç özelliği olması lazım ki bunları yapabilirsiniz. Öncelikle tasarımdan başlayalım. Yarım boğazlı mid bir tasarımı var. Air Trainer'larda olan cırt var. Travis Scott'ın geçmiş bir yine işbirliği vardı, Air Trainer One. O ayakkabıyı pek sevmesem de o da böyle cırtlıydı. O ayakkabıyı da Travis Scott belli ki seviyor. Sevdiği için buna da birazcık ilham alınmış belli oluyor yani. Şöyle burun kısmı Jordan 1'lere çok benziyor gördüğünüz gibi. Hemen arkasında şöyle bir Jack logosu var. Yine bizi karşılıyor. Öndeki Jordan logomuz. Hani şu siyahın üzerine siyah olmuş. O yüzden biraz belli olmuyor ayağınızdayken. Bilginiz olsun. Zaten gördüğünüz gibi çok da belli olur gibi durmuyor. 3 adet ekstra bağcıkla geliyor. Kendi bağcığı gördüğünüz gibi siyah. Bağcıklar kahverengi, beyaz da diyebilirsiniz, sail da diyebilirsiniz. Saf beyaz değil gördüğünüz gibi, birazcık sail, hafif kırık beyaz yani. Bir de şöyle desenli bir siyah bağcı var. Bunu ben pek beğenmedim. Bunun yerine alternatif olarak kesinlikle kırmızı veya pembe bağcık yanında gelebilirmiş. Bildiğiniz Travis Scott'ın eski işbirliklerinden olan birkaç sene önceki Travis Scott Jordan 1 Mocha'da yanında kırmızı ve pembe bağcıkla geliyordu. Ve inanılmaz yakışıyordu. Özellikle pembesi çok güzel yakışıyordu. Keşke bunun yanında pembe veya en azından kırmızı gelebilirmiş. Dışında kullanılan nubuk deri gerçekten çok kaliteli. Yani şöyle kalitesini gösterebilirim size. Daha önce de göstermiştim. Nubuğun kalitesini şu şekilde anlarsınız. Şöyle yaptığınızda iz kalması lazım. Bakın bastırmıyorum bile. Hafif bile dokunsam böyle parmağımın izleri kalıyor. Böyle olması gerekiyor ki. Bunda kullanılan nubuk derisi yıllar önce çıkmış olan Jordan 1 Travis Scott'takiyle aynı. Bu yönden çok beğendim. Sahip değilim ama internetten izlediğime göre hani deri kalitesi zaten kamerada bile belli oluyor şu an gördüğünüz gibi. Ayakkabının genelinde, yanlarında, burun kısmında vesaire kanvas kullanılmış. Bunun artısı da ayakkabının önünde kriz yapmayacağıdır. Yani kırılma, kırışıklık vesaire olmaz. Yan kısımlar deri olduğu için tabii ki adım attığınızda şu şekilde buralardan kırılma olacaktır ama burada en fazla bir hafif bir yamulma olur. Ama tabii ki bir kırılma kadar kötü durmaz. Onu söyleyeyim size. Travis Scott'ın tabii ki başka bir imzası olan Reverse Swoosh, yani Jordan 1 ile beraber gelmiş olan. Gerçekten ayakkabıyı çok farklı gösteriyor. Diğer Jordan modellerinden bir farkı oluyor ki zaten kendisine özel bir tasarım var bu Jumpman Jack T-Rex serisinin. Şimdi burada da bir imza var gördüğünüz gibi. Bu da T-Rex'in imzası. Hani aslında uzun bir ada sahip olan bir sneaker. Travis Scott Jumpman Jack T-Rex Mocha olarak geçiyor. Dark Mocha olarak geçiyor. Bu ayakkabı dostlarım 8 ay önce çıktı. Şimdi ben bunu nasıl elde ettim ona gelelim. 2024'ün sonunda bir raffle oldu. Bunlar üzerinde kazananlarınız ve kaybedenleriniz illa olmuştur. Hiç beklemiyordum ama restock yedi. Ve restock tabii ki Raffle olarak değil, normal satıştan çıktı. Satış fiyatının ne yazık ki biraz yüksek. Sonuca bakarsak eğer raffle olmadan sahip olabiliyorsunuz bu Travis Scott'a. Kesinlikle bir sneaker koleksiyonunuz varsa bir Travis Scott modelini koleksiyonunuzun içerisine koymanız lazım. Çok değerli oluyor. Pek yüzüne bakmıyor insanlar. Stoklara birazdan beraber bakarız. Ben 43 diyorum ve 43'ü aldım. Sonuncu 43'ü. Sonradan yine restock yedi inanılmaz bir şekilde. Demek ki stoğu biraz fazla yapılmış bu ayakkabının ve sonradan Türkiye'ye geldi. Travis Scott'ın iddiasına gelelim. Koşabilirsiniz, antrenman yapabilirsiniz, ağırlık antrenmanı yapabilirsiniz. Ardından basketbol oynayabilirsiniz veya günlük kullanabilirsiniz. Bunları nasıl yapabiliriz? Şimdi böyle bir ayakkabıyla koşabilir misiniz? Evet ama hayır da diyebilirim. Çünkü şimdi bu ayakkabıyla koşmamız için öncelikle karbon bir taban ihtiyacımız var. Yani köpük gibi yumuşak bir taban ihtiyacımız var. Bu tip tabanları Nike genelde koşu ayakkabılarını kullanıyor zaten. Adidas'ın da bazı Boost modellerinde var. Şimdi buna da gerçekten kullanılmış. Şöyle yakından gösterecek olursam eğer size, taban şöyle dokunduğum zaman içeri gidiyor. Yani esnek bir tabanı var. Koştuğunuzda vesaire esneyebilecek bir tabana sahip. Yani koşabilirsiniz ama önermem ayakkabının çoğunluğu deri. Ne olur? Ayakkabı biraz hızlı deforme olur ama koşabilirsiniz. Travis Scott'la koşup Travis Scott'ı perişan etmek istiyorsan dostum sen bilirsin. Sonraki iddiamız neydi? Antrenman, ağırlık antrenmanı yapabiliriz. Evet, kesinlikle. Fitness sporuna bir ilginiz varsa zaten ağırlık kaldırırken düz taban ayakkabıların ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. Daha çok verim alıyorsunuz yaptığınız antrenmanlardan. Ve bu da tamamen düz taban. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bu tip düz taban ayakkabılar olmak zorunda ve bence Travis Scott çok uygun. Üçüncü iddiamız basketbol oynayabilirsiniz. Evet, tabanı dediğim gibi karbon bir malzemeden olduğu için, aynı zamanda alt tabanda kauçuk olduğu için kaymaz yani. Profesyonel bir ayakkabı gibi düşünmeyin ama. Keyfi olarak basketbol oynarsanız yine koşuyla aynı sonucu gösterecektir size. Çünkü zamanla çok hızlı deform olacaktır bu Travis Scott modeli. Benim size önerim bu ayakkabıyla ilgili Travis Scott modeli kazanmışsınız gibi nadir giyin ki ayakkabınız hızlı eskimesin. Mesela bende de Raffle'dan kazandığım tek ayakkabı şu anda Brick by Brick. Toplasanız 8-10 kere giydim. Hepsini de dikkatli giydim. Onun gibi düşünün. Yani biraz daha dikkatli bir şekilde giyebilirsiniz. Şu an bu ayakkabının stoğu duruyor. Şu an değeri pek bilinmiyor olabilir. Jumpman Jack serisi Travis Scott'ın imzalı bir ayakkabısı. Belki bir Jordan 1 değil, belki bir Jordan 4 Travis Scott işbirliği kadar değerli değil şu an ama en fazla 5 sene sonra bu ayakkabı değerli olacaktır çünkü kimse bulamayacak. Sizin ayağınızda bunu gördüğünde, bir Travis Scott gördüğünde, eski bir Travis Scott özellikle, bu ayakkabıyı nereden buldun diyecektir. Bu kadar basit yani. Tabii ki biz bunu insanlara hype toplamak için yapmıyoruz. Bir hobi olarak bunları topluyoruz. Raffle'sız bir Travis Scott bulmuşken güzel bir renkte. Hani Bright Cactus'tan bahsetmiyorum. Kusacağım yani. Bırak Bright Cactus raffle'sız neden verildi? Bright Cactus bana raffle'da çıksa bile gidip almazdım herhalde. 10.000 lira vermezdim ona yani. Pek güzel bir renk değildi. Benlik değildi. Bir de onun kombinlemesi falan var. Ama bu gördüğünüz gibi Dark Mocha çok zor giyilen bir renk değil. Siyahla falan çok rahat. Siyah ve kahverengi. Az önce bahsettiğim bağcık mevzusuna gelmek istiyorum ve ayakkabının üzerindeki birkaç detaydan daha bahsedeceğiz. Dostlarım, pembe bağcık. Çok güzel durmuyor mu ya? Ben bayıldım. Bu ayakkabının ihtiyacı olan bağcık rengi bence kesinlikle pembe ve kırmızı.
Pembeye bakar mısınız ne kadar güzel durdu. Bayıldım yani. Direkt Jordan 1 Mocha vibe'ı veriyor şu anda bana. Tabii ki onun kadar güzel mi bence değil. Ama yine de çok güzel. Özellikle ayağınıza falan çok çok güzel duruyor. Kırmızı da yine aynı şekilde hoş duracaktır. Can sıkıcı kısmına gelelim. Tabanı. Şimdi tabanda şöyle güzel bir Jack yazısı yazıyor. Her iki çiftte de yazıyor bu. Ama bu Jack yazısının eksisi biraz önce söylemiş olduğum zamanla eskime durumu. Şöyle dokunduğum zaman da hissedebiliyorum. Taban kauçuk ama buraya parmağım değdiği zaman sanki böyle yapıştırılmış, sonradan yapılmış bir baskı gibi ki öyle. Hani sanki bir asetonla, alkolle falan bastırınca direkt gelecek gibi, boya gibi duruyor. Bunu önleyebilirlerdi ama bence ayakkabı bittikten sonra bu fikir akıllarına geldi ki sonradan bir Jack yazısı koyalım dediler. Bunu önleyemediler. Ya bunu nasıl önleyebilirlerdi? Şimdi ona geleceğim. Jordan 5'lerde şeffaf taban var. Jordan 5'lerin tabanının altında Jordan logosu var. Ve üzerine bir şeffaf taban yapılmış. Tabii ki de Jordan logosu çıkmıyor. Yani bunun üzerine de şöyle ince şeffaf, yine hafif siyah tonlarında veya kahverengi tonlarında bir kauçuk taban yapılabilirdi. Bunu hani bunun altına koyarlardı. Bir milim altına koyarlardı. Şöyle demek istediğim. Hani yukarıdan baktığımızda görürdük. Hem de çıkmazdı yani. Şimdi ben bunu böyle giymek istemiyorum. Ne kadar giymek için can atsam da bu ayakkabıyı giymek istemiyorum. Çünkü Jack yazısı silinecek. Onun için biraz reklam gibi oluyor ama Temu'da sneakerların tabanı için koruyucular satılıyor. Türkiye'de henüz yok. Temu üzerinden sipariş edebiliyorsunuz. Onun üzerine takıyorsunuz. Belki bilenleriniz vardır. Hem kaymıyor ayakkabı, hem de ayakkabının tabanında yıldızlar falan gitmiyor, kondisyonu düşmüyor. Aynı zamanda starlar erimiyor. Bunun sayesinde Jack yazısı silinmiyor. Çok mantıklı. Ben de öyle yapacağım bu arada. Giymeden önce bir kaplayacağım ayakkabıyı. Beni bu arada TikTok ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. TikTok'ta ayrı videolar paylaşıyorum. YouTube'dan çok daha farklı içerikler üretiyorum. Yine sneaker'la alakalı tabii ki. Şimdi ayakkabıyı biraz ev içerisinde giydim. Yorumumu yapacağım rahatlık konusunda. Travis Scott belli ki ayakkabının hem bir sneaker hem de rahat olmasını istemiş. Bu ayakkabının hissiyatı tamamen Jordan 1 ve Dunk karışımı bir şey yani. Kötü bir karar olmamış. Bir Jordan 4 gibi rahatsız değil en azından. Jordan 1'ler ortalama rahatlıklarda ayağınızı çok yormayan ayakkabılar. Tabii ki düz taban olduğu için bir yerden sonra yoruyor. O nedenle bence kötü bir karar değil dediğim gibi. Jordan 1 giyiyormuşum hissiyatı, Jordan 1 Low giyiyormuşum hissiyatı veriyor gerçekten de. Sadece cırt birazcık yanlardan sıkabiliyor. Onun için de şöyle bir tarz var zaten. Cırtı şöyle yapıyorsunuz. Yandan böyle bağlı gibi gözüküyor. Önden de böyle salınmış gibi biliyorsunuz zaten. Travis Scott da bu şekilde kullanmayı çok seviyor. Yani ayakkabıyı çok rahat bir şekilde. Genel olarak baktığımda beğendiğim bir ayakkabı. Gerçekten bence dediğim gibi Sail rengi daha güzel ama Sail'dan sonra favorim kesinlikle Dark Mocha. Bright Cactus ve şu kırmızı logolu Sail'ı pek beğenemedim. Ne kadar kırmızı logolu Sail çok daha pahalı olsa da bence yine de Dark Mocha ve Sail'ı yan yana koyarım yani. Şimdi ben buna bir de kırmızı bağcık taktım.
Kırmızı bağcık da çok güzel durdu. Şöyle yan yana bakacak olursak bu ayakkabının gerçekten bu iki renk bağcığa da bence ihtiyacı varmış. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce bu iki renk bağcık da bu ayakkabıyla beraber gelebilir miymiş? Bir de bu ayakkabının tabanından size bahsetmek istiyorum. Tabanı gördüğünüz gibi yine bir mocha renginde. Sevmediğim bir şey var. Birazcık tüy toplaması gördüğünüz gibi ve herhangi bir Air Jordan'a ait olan bir taban değil. Yine bu ayakkabıya özel yapılmış bir taban. Bunu nereden anladım diye soracak olursanız şuraya görüyor musunuz bu tırtığı? Bu tırtık hiçbir Jordan modelinde kullanılan bir tabanda yok. Ayrıca Travis Scott'larda görmeye alışık olduğumuz Jumpman logosu da baskı olarak değil de direkt tabanla beraber yapılmış. Yani baskı olunca zamanla biliyorsunuz ki Jordan'larda ayağınızdan sürtünmeden kaynaklı çıkabiliyor o baskı. Tabanla beraber basılmış. Çok iyi. Bence çok iyi bir şey bu. Sadece şu taban mevzusu. Bu tüm Jumpman Jack'lerde var bu arada. Yeni çıkacak olanlarda düzeltirler mi sanmıyorum. Yapacak bir şey yok ama. Onun dışında dediğim gibi bence çok çok şık duruyor ayakkabı. Şimdi sizin için bir bakıyorum da stokları halen var mı diye. Evet, stoklar şöyle ki burası full doluydu. 40.5'tan 43'e 45'e kadar vardı ki demek istediğim bu yani. Hani bitmeden alın. 43 hala duruyor. Peki siz Travis Scott Dark Mocha hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben aldım, pişman olmayacağımı biliyorum. Bence size de gösterdiğim size'lardan eğer sizin numaranız varsa kaçırmayın derim. Bitmeden Travis Scott'ı alın dostlarım. Koşun alın. Dostlarım, Travis Scott bulmuşsunuz. Dark Mocha bulmuşsunuz, beğenmiyorsunuz. Ya bulmuşsun, başka rengini arıyorsun dostum. O yüzden kaçırmayın. Bir an önce 3 numara kalmış ama şansınız belki 43 giyiyorsun. Sen bu videoyu izleyen kişi sen belki 43 giyiyorsun. O yüzden kaçırma ve bu Travis Scott Dark Mocha'yı al dostum. İnternetten bir de pembe bağcık, kırmızı bağcık patlat üstüne. Giy, yolla gez. Bu kadar basit. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bu videodan sonra umarım bir dahaki Travis Scott rafını da kazanırsınız. Bakın çok büyük bir dileğim oldu sizin için. İnşallah ben de kazanırım. Önce siz kazanın, sonra ben kazanayım hatta. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Retro Delisi yazarsanız direkt çıkacaktır zaten. Bay bay.
Check out my book, yeah, stop, look, standing, you stuck, but don't stick.